Üç tane var. Ağzında üç tane var değil mi? Eksik olmasın, buraya çıkmayalım. Tamam. Biri B blok. Bu da B blok. Karı koca A blok. Dört tane. Sormamız lazım. A blok, B blok. Sosyal Yardımlaşmadan geliyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, amca ve teyze hediyesi var da onları getirdik. Kendileri burada oturuyor değil mi? Heh. Bunları kendilerine verirseniz kendilerine de selamları var. İyi günler diliyoruz. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ji te re silav dike û ji te re hediye şandiye.
Ha.
Heh, me ji te re aniye.
Xwedê ji te re Xwedê ji te re.
Heh, ji te jî razî be. Tamam anacığım. Heh, aç te re. Ev jî hediye wî.
Perê min ê.
Ji bo Cumhurbaşkanı ji te re kolonya şandiye. Tu tişkî jê re dibêjî?
Bêjim çi bêjim selama bike destî re dibîsim.
Heh, aynen. Sağ be, mala te ava. Alo, selam. Bağlar Sosyal Yardımlaşmadan geliyor da Mehdiye Çitak e, evde midir kendisi? Heh. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın kendisine selamı var. Bir de bir hediyesi var. Kendisini görebilme imkanımız var mı acaba? Müsait midir?
Merhaba.
Heh, biz Bağlar Sosyal Yardımlaşmadan geliyoruz. Sayın e, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın size selamı var.
Benim de selamım.
Bir de size hediyesi var. Şunu alırsanız iyi günler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi günler. Evet, çok Cumhurbaşkanımıza çok selam ederim. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İyi ki vardır. İyi ki bizim hayatımızdadır. Çok selam söyleyeyim. Allah'a emanet olsun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın size selamları var öncelikle. Daha sonra bu hediyeyi de biz size takdim etmek istiyoruz.
Kayınvalidem.
Heh. Bir şey söylemek isterseniz Sayın Cumhurbaşkanımız hakkında söyleyebilirsiniz.
Olur. Teşekkür ederiz ona. Kayınvalidem şu an evde değil. Ben onun geliniyim.
Evet. Evet.
Ona teşekkür ederiz Cumhurbaşkanımıza. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağlam yer bırakmamışsın.